Çocuklarımıza, gençlerimize orucu anlatmamız lazım. Bakın burada bir hata yapıyoruz. Özellikle annelerimiz, eşlerimiz sahura kalkar, çayı koyar, gelir, oğlum kalk, kızım kalk, bey kalk der. Gelir sofrayı kurar, yine gidip gelir. Oğlum kalk, kızım kalk. Ama gelip giderken dikkat edin, bir şey söylüyor. Ne diyor? Oğlum, kızım, bari akşama kadar dayanacak kadar bir iki lokma ye. Anne ben aç değilim, baba ben aç değilim. Ne diyoruz? Oğlum bari bir bardak su iç, bak akşama kadar dayanamazsın diyoruz. Bakın anlatıyoruz, açıklıyoruz. Niçin o sıcak yataktan kalkması gerektiğini anlatıyoruz. Ama dikkat edin aziz müminler. Aynı çocuğumuz sahuru yiyor, gidiyor yatağa. Namaza daha yarım saat var. Çocuk uyudu. Baba gidiyor, oğlum kalk namaz kıl. Bir kere söylüyor. Anne gidiyor, oğlum, kızım kalk namaz kıl. Bir kere söylüyor. En fazla iki kere söylüyor. Bak az önce dikkat edin lütfen. Az önce sahura kaldırırken bak akşama kadar dayanamazsın. Mideni doldurman lazım, beslemen lazım, su içmen lazım. Dayanamazsın yoksa dedik, açıkladık niçin kalkması gerektiğinden. Ama namaz olunca oğlum kalk, kızım kalk. Değil ki değerli müminler, oğlum nasıl ki karnını doyurduysan senin ruhun da aç. Ruhunun gıdası, ruhunun ilacı namazdır. Kalk namaz kıl, ruhunu da doyur.